Sayın seyirciler, Türkiye'nin deprem gerçeği dün akşam da kendini Marmaris'te hatırlattı. Profesör Doktor Naci Görür'ün bugün yaptığı minimum yedi virgül üçlük deprem geliyor, şakası yok uyarısıysa gündemi tekrar olası İstanbul depremine çevirdi. İstanbul için uyarılar sürerken artık deprem denince hesaba katılan bir başka konuysa Kanal İstanbul.
İstanbul kanalı boyunca canlı bir fay yok ama Marmara kısmında acaba yok mu? Bu küçük çekmecenin açıklarında bakın şurası kıta sahanlığı, ana faya gelen fayların olduğunu tespit ettik.
Minimum yedi nokta üçlük deprem geliyor, şakası yok.
Kanal İstanbul için planlar askıya çıktı, projeler hazırlandı. Deprem beklenirken ve salgınla mücadele edilirken de çalışmalar sürüyor. Geri adım yok. Kapıdaki Büyük İstanbul depremi için uzmanlar yine konuştu. Ama bu kez bir farkla. Kanal İstanbul. Proje depremin etkisini artırabilir. Kanaldan geçecek gemilerin de yer aldığı deprem anı senaryosuysa ürkütücü.
Olası bir depremde bu faylar harekete geçmek suretiyle kanalın Küçükçekmece'ye kadar olan her yerini tarumar eder. Tsunami bu kanala girdiği zaman o sırada kanalın içinde gemi falan varsa onu da sürükler götürür ve bir yerlerde taşıdığı malzemelerle kanalı tıkadığı an orada bir barajlanma olur. Bütün kanalın etrafını deniz basar. Bir daha da orayı kurtaramazsın.
Cumhuriyet Gazetesi'nden İpek Özbey'e konuşan Bilim Akademisi üyesi Profesör Doktor Naci Görür, Kanal İstanbul çalıştayında da üzerine basa basa söylemişti. Kanalla depremin yıkıcı etkisi artar.
Ve asıl büyük canavar da burada. Bu harekete geçtiği zaman en az yedi nokta iki, eğer bu faylarla harekete geçerse o zaman bu şiddet daha artar. Allah korusun. Ben hangi güç, hangi mühendislik yapısı tutar onu bilemiyorum.
Kanal İstanbul projesi hayata geçerse şu anda üzerinde yürüdüğümüz kara parçası olmayacak. Küçükçekmece Gölü ile Marmara Denizi tam bu noktada birleşecek. Profesör Doktor Naci Görür'e göre bu alanda canlı fay hatları var ve ortaya koyduğu senaryoda ürkütücü. Olası bir depremde tsunami etkisiyle birlikte hem kanal hem de kanaldan geçecek gemiler İstanbul için büyük bir tehlike olabilir.
Yani zaten o akıl tutulmaz. Yani Kanal İstanbul'un çok bilimsel e, içeriklerle dolu bir kitabı çıktı bizde geçen hafta. Kitabımızda da Naci Hoca'nın aslında bu görüşleri var. E, büyük bir tehdit. Yani e, işte tsunami etkisi, o bölgedeki kaygan zeminin yaratacağı ilave tehditler, çünkü orada bir yapılaşma düzenleniyor.
Ve kanal gerçekten bir felakete dönüşebilir.
Denizi de durduramazsınız.
Denizi durdurmak mümkün değil ama Profesör Görür bu sözlerle projenin durdurulmasını istedi bir kez daha. Ancak o istek bir yana Kanal İstanbul güzergahındaki Yenişehir projesi Şehircilik Bakanlığı tarafından revize edildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu revize edilen planla otel ve tesislerin önünün açılmasına, İ B B'nin devre dışı bırakılmasına ve Kanal İstanbul ısrarına bir kez daha ses yükseltti.
Öyle bir telaşla süreci kovalama var ki İstanbul'a ihanet etmek istiyorsanız kanalı yapın.
Şimdi özel proje alanı ilan edildiği için İ B B devre dışı mı kalıyor o alanlarda?
E, gayet tabii. Zaten orada hem planlamada devre dışı, yani tümüyle Şehircilik Bakanlığı. Ya zaten İstanbul'un en büyük tehditlerinden birisi bu. Yani devletin e, birkaç kurumu istediği zaman İstanbul'a istediği şeyi yapabilmesi. Biz yaptık oldu anlayışı olmaz, tutmaz, yürümez.